Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle em, yarın ne olacağım bu işte işte birine gidiyoruz. Yani tanıyan tanıyanlar.
Ya salak mısın kanka? Burnum acıyor diyorum. Ya of. Of çok acıyor. Harcadım yüreğim mermiye.
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Evet, bugün Yaren Alaca kardeşimizin doğum günü. Ona bir doğum günü hazırlamak istedik. Çok masum bir doğum günü. Normalde böyle pasta yaparlar. Surata pasta atarlar. Ya da pasta kıvamına getirirler. Zeytinyağı dökerler üstüne yumurta falan filan. Bizde öyle bir şey yok bacım. Buna anlaşalım başta. Şimdi ben az önce Merve'ye söyledim. Merve söyler misin ne yapacağını? Bu arada önceki videodan gelenler bilir. Burada yemiş olduğumuz lahmacunlar var. Lahmacun yedik üçer tane. Bu lahmacunun üstüne bu tatlı gider bizce diyoruz.
Bir tatlı gider. Aynen. O yüzden e, biz şöyle bir şey planladık Furkan abiyle. Üfle istersen tatlı önce.
Üfle istersen.
Şöyle çevirelim, civciv yazısını da gör.
Ne tuttun?
Hala tutuyor, uzun bir dilek bu. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Normalde biliyorsunuz arkadaşlar, Furkan abinin anlattığı gibi pasta yüze çarpıp tutarız. Ondan sonra biz hatta arkadaşlarımız pasta da yaptık. Ama hiç yapılmayan bir şey yapacağız. Yaren bugün bütün pastayı tek başına yiyecek ve eğer bir tane bile parça bırakırsa saçlarına veda edecek arkadaşlar. O yüzden bugün Yaren'in bu pastayı tamamen yemesi gerekiyor.
Yani yemen gerekiyor.
Yemem ki kanka. Yemen gerekiyor. Tamam, Ben bunu yersem kusarım biliyorsun.
Yemen gerekiyor. E, kusabilirsin.
Kusabilirsin. Kusmak, kusmak serbest.
İstediğin kadar kus. Rahatsın.
Rahatsın.
İstediğin kadar kus.
Ama ama şöyle
Çünkü ben kustuğum zaman bana çok kızıyor o yüzden.
Kus.
e, yarım saatim var bu pastayı yemek için.
Yani yarım saat, yani bir buçuk saat olmasın. Yarım saat bu pastayı yiyeceksin. Ve ben şimdi burayı toparlayayım. Seni pasta için hazırlayayım.
Abi niye benim üstüme oynanılıyor sürekli ya?
Yapacak bir şey yok.
Bugün senin doğum günün.
Bugün senin doğum günün.
Tamam bari yüzüme yüzüme vursaydınız daha şey olurdum şu an yani.
Aa, işte onu herkes yaptı. Biz yapılmayan şeylerin peşindeyiz.
Yemezsen sana gerçekten veda ederim.
Veda edelim. Sadece kırmızı olmakla kalmayacak. Bu sefer gerçekten çok kısa olacak.
Bu arada videoda kurgu payı kesinlikle yok. Yok, ara verdiler. Pastayı onlar yediler falan filan diye. Bak canım çekiyor aşırı şekilde. Hatta şuradan bir çilek <laughs> vermiyor.
Vermiyor da.
<laughs> Vermiyor da. O pastayı yiyeceksin. Pastaya doy bugün. Doğum gününüzde arkadaşınıza böyle jestler yapın. Bu şekilde.
En sevdiğin doğum günü ne zamandı? Ne zaman yaşadın en güzel doğum gününü?
Bu doğum günümde.
Hı.
Ciddi misin?
Yemin ederim.
Harbi mi diyorsun?
Kur'an çarpsın.
Teşekkür ederim. Gerçekten hayatının üstüne yemin eder misin ya?
Bir keresinde abi çok küçükken e, annem böyle eve bir sürü arkadaşımı toplamış. Çok hani dolu bir doğum günümdü. Bir o zaman çok eğlenmiştim. Bir de bu zaman çok eğlenmiştim.
Tamam hadi bak.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.